Herkese merhaba, ben kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Gönenç Uçuran Aksu. Bugünkü videomda çiftlerin oldukça çok korktuğu, sormaya çekindiği ve merak edilen bir konudan bahsedeceğim. Gebelikte cinsel ilişki zararlı mı? Gebelikte cinsel ilişkinin herhangi bir zararı yok. Gebelikte artan cinsel istekle birlikte cinsel ilişki korkusu da başlamakta. Bebeğim zarar görecek mi? Erken doğuracak mıyım? Acaba düşük olur mu gibi korkular nedeniyle cinsel hayattan uzak durulabilmekte. Cinselliğin gebelikte herhangi bir sakıncası yok. Az önce de bahsettiğim gibi. Sadece düşük tehdidimiz varsa, açıklanamayan vajinal kanamamız varsa, rahim ağzında herhangi bir açılma ve erken doğum bulgusu varsa veya babamızda cinsel yolla bulaşan bir hastalık varsa gebelikte cinsel ilişki önerilmemekte. Bunun dışında internette birçok yazı var. Spermin içinde bulunan prostaglandin adlı bazı maddelerin erken doğumu tetikleyebileceğinden bahsediliyor. Bu maddeler aslında sperm içinde oldukça düşük miktarda olduğu için doğumu tetikleyecek kadar yüksek dozda değiller. Yine rahim ağzında bulunan mukus tıkaç, ki daha önceki doğum videolarında bahsetmiştim, bebeğimizi dış etkenlerden koruyucu. Yani spermin herhangi bir şekilde bebeğimize ulaşması mümkün değil. Bebeğimiz herhangi bir zarar görmeyecek, doğumumuz tetiklenmeyecek. Sadece son bir ay e, cinsel ilişkiden kaçınmak gerekiyor. O da zaten pozisyon itibariyle büyüyen karın etkisiyle zor olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.